Merhaba sevgili dostlar. Bu haftaki test videomuzun konuğu Jeep Compass. 80. yıla özel üretim. Urban yeşili bir renge sahip. Çok karakteristik ve o Jeep havasını veren bir renk. Tasarımda bazı değişiklikler oldu. İşte ön ızgaradaki bu siyah detaylar. 19 inç jantlar. Compass'ın dış tasarımından ziyade teknolojisi ve güvenlik özelliklerinden bahsedeceğim. Onun için de İstanbul trafiğinde sürüşe çıkacağım. Sürüş esnasında bu özelliklerden bahsedeceğim. Sürüşte görüşmek üzere. Bir araca girdiğinizde ilk yapmanız gereken şey nedir? Tabii ki emniyet kemerini bağlamak. Diyelim ki unuttunuz. Aracı çalıştırdınız. Evet, şimdi araç çalıştı. D'ye aldınız. Jeep Compass'ta böyle bir derdiniz yok. 80. yıla özel üretilen Jeep Compass'ta emniyet kemerinizi bağlamazsanız araç gitmiyor. Şimdi tekrardan parka alıyorum. Emniyet kemerimi bağladım. Şimdi gidiyoruz. Jeep Compass'ın 80. yıla özel konsolu da değiştirildi. Diğer Compass'larda dijital ekran bu konsola gömülü. Burada daha yukarıda konumlandırılmış ve dışarıda göz hizasına konumlandırılmış. 10.1 inç dokunmatik ekran. İşlemcisi 5 kat daha hızlandırılmış. Hassasiyeti daha iyi, dokunmatiği daha iyi, çabuk algılıyor. Jeep'lerin özelliğidir bu. Yani Amerika'da üretilen araçlarda diyeyim. Birçok özelliği tuşlara entegre ederler. Yani tek tuşa basıp o özelliğe gidebiliyorsunuz. Yani örneğin işte navigasyona birkaç işlemle giden markaların modelleri var. Ya bu tartışılıyor tabii. Yani seyir esnasında navigasyonu kullanmanız gerektiğinde işte buna basıyorsun, oraya basıyorsun, oraya basıyorsun. Bu Jeep Compass'ta bu dert de yok. Yani hem dijital ekrandan bakın dokunduğunuz anda navigasyon açılıyor. Ve şöyle de bir güzelliği var. Sesli komutla navigasyona gideceğiniz adresi söyleyip navigasyonu aktif hale getirebiliyorsunuz. Aynı zamanda kablosuz Apple CarPlay, Android Auto bağlantısıyla da bu özelliklere erişim sağlayıp sesli komutla yönlendirebiliyorsunuz. Sürüş güvenliği açısından önemli bir teknolojik özellik. Dokunmatik ekranda klima ayarlarını dijital olarak aşağıdaki tuşlardan yapabilirsiniz. Fakat yine dijital ekrandaki şuradaki bu insan figürüne tıkladığınız zaman sürücü koltuğunu ve ön yolcu koltuğunu ısıtmasını açabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Klimayı açıp kapatabilirsiniz. Bu da kolaylık sağlayan bir özellik. Biz şimdi tekrardan ana ekrana dönelim. Yine bağlantı, telefon bağlantısını yapabilirsiniz. Araçla ilgili ayarlara buradan girebilirsiniz. Ayarlara tıklayayım. Emniyet ve sürüş yardımı. Bu da teknolojik özelliklerinden bir tanesi. Yine bu tuşlardan, buradaki dokunmatik ekranın altındaki tuşlardan 360 derece Park Sense kapalı diyor. Şu anda tabii şey yapamayız, seyir halinde olduğumuz için. Otomatik park yardımı devreye alabilirsiniz. Çekiş kontrolü açıp kapatabilirsiniz. Start stop'u açıp kapatabilirsiniz. Jeep Compass'ta aynı zamanda iki akıllı telefonu Bluetooth'ta bağlayabiliyorsunuz. İki telefonun özelliğini de kullanabiliyorsunuz bağlantıyı yaptıktan sonra. Kablosuz şarj özelliği de var şuradaki ünitede. USB portu ve Type-C girişi de bulunuyor. Yine iki telefonu şarj edebilirsiniz oradan. İçerisi biraz sıcak oldu herhalde. Bir şu klimayı bir şey yapalım. Evet. Yani bu tuşlarla ayarını yükseltip alçaltabilirsiniz ama şurada da var bakın. Dokunmatik ekrandan buradan da yönetebilirsiniz. Sürücünün ve ön yolcunun klima ayarları farklı şekilde yapılabiliyor. Bu araçtaki güzel özelliklerden bir tanesi de trafik tanıma asistanı. Trafik levhalarını okuyup oradaki hız sınırını haber veriyor. Ve aynı zamanda araçtaki bir özellik, siz hız sınırını aştığınız zaman yollardaki hız sınırını göstermesinin yanı sıra bir de hızınızı oradaki hıza göre ayarlamanızı sağlıyor. Bu araçta seyahat ettiğinizde, bu aracı kullandığınızda ceza yeme gibi bir derdiniz de ortadan kalkıyor. Tabii o özelliği aktif kullanırsanız. 80. yıla özel üretilen Jeep Compass'ın direksiyonun tasarımı da farklı. Şu ön tarafı. Daha ergonomik bir direksiyona sahip. Yine tabii tombik bir direksiyon. Bu direksiyondan adaptif hız sınırlayıcıyı önünüzdeki araçla mesafenizi ayarlayabilirsiniz. İki seviyede otonom sürüş özelliklerine sahip bu araç. Bu da nedir işte? Adaptif hız sınırlayıcıyı aktif hale getirdiğinizde şerit takip sistemiyle entegre oluyor. Siz direksiyonu bıraktığınız zaman bile sizi şeritte tutuyor ve önünüzdeki aracın hızına göre yine sizin ayarladığınız mesafede hızını arttırıyor ve düşürüyor. 10.25 inç dijital ekranı da yine bu direksiyondan yönetebiliyorsunuz. Diğer Compass'ta dijital ekran yoktu. Sadece ortada bir ekran vardı. Yanlar yine analog göstergeler. Ortada bir ekran vardı. Şimdi bu ekranı konfigüre edebiliyorsunuz. Kişiselleştirebiliyorsunuz. 3 kitapçık gibi yan yana duran bir tuş var. Bunu görüyor değil mi? Buna tıkladığınız zaman dijital ekran 5-6 tane şey, yani bütün görmeniz gereken, görmek istediğiniz bütün özellikler burada ortaya çıkıyor. Hız sınırıydı, radyoydu, işte yaktığınız, tükettiğiniz yakıt, gittiğiniz mesafe, bütün bunlar o ekranda çıkıyor. Ama tabii bunu istemeyebilirsiniz. Tekrar basıp eski haline getirebilirsiniz. Yine değiştirebiliyorsunuz şu tuşlar yardımıyla ekranı. Ben birinci sürüşü aldım. Fiat kullanıcılarının aşina olduğu bir özellik vardır. Bu araçlarda radyonun frekans ayarlarını ve ses ayarlarını direksiyonun hemen arkasında bulunan direksiyona gömülü tuşlarla yönlendirebiliyorsunuz. Jeep'te de aynı şekilde yine direksiyonun arkasında. Yani bence güzel bir özellik. Yani şu ön tarafta olmaması. Yani ön tarafta olunca ister istemez bir bakma isteği doğuyor. Ama arka tarafta olduğu için bakmıyorsunuz. Zaten çok basit bir sistem. Yukarıda ve aşağıda tuşlar var. Bir de tam ortada onu hissediyorsunuz, böyle yuvarlak bir tuş var. Oradan da sesi açıp kapatabiliyorsunuz ya da işte frekansı durdurabiliyorsunuz. Göstereyim isterseniz. Şuradan sesi açalım.
Bak. Ortadakine bastığımızda ses kapanıyor. Frekans da yine aynı şekilde. Aynı zamanda bakın, yani dediğim gibi bu Amerikan araçlarına özel herhalde. Bunun yanı sıra şurada bulunan tuşlar var. Buradan da sesi açıp kapatabiliyorsunuz. Ekranı açıp kapatabiliyorsunuz. Yine 80. yıla özel üretilen Compass'ta koltuklar hafızalı. Aynı zamanda otomatik ayarlayabiliyorsunuz koltukları. Ve sürüş pozisyonu yüksekte. Yani ben şu anda bakayım, en son almamışım ama indirsem dahi yüksekteyim. Evet. Hem baldır desteğini hem koltuğu otomatik olarak ileri geri yukarı aşağı yapabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda hafızalı. Bu da güzel bir özellik. Oturumunuz da yüksekte olduğu için yani bir bu SUV'lere ismini veren bu Jeep'in yani yüksek bir araca bindiğiniz hissiyatı oluşuyor. Daha önce Jeep Compass'ta bu hissiyatı yani bu kadar değildi hissiyatı. Şu anda inanılmaz bir şekilde yani böyle yola yukarıdan bakmak insana bir güven veriyor. Size güven geldiği için de sürüşünüz de güvenli hale geliyor. 360 derece kamera sistemi var. Park ederken işte sağını, solunu, panjuru, arkayı ister istemez çarpıyoruz. Jeep Compass'ın bu 360 derece kamera sistemiyle bu da ortadan kalkıyor. Hem sensörler devreye giriyor, ötüyor. Hem de radarlar sayesinde kuş bakışı park edeceğiniz yeri görebiliyorsunuz. Kör nokta uyarı sistemidir. Ön çarpışmayı önleyici fren sistemidir. Yani bunlar devreye giriyor. Yaklaştığınızda hem uyarıyor önce, eğer frene basmazsanız otomatik olarak araç fren yapacaktır. Zaten son dönemde üretilen araçlarda olmazsa olmazdır. Bu kör nokta olmazsa olmaz demeyeyim de yani donanım olarak donanım seviyelerinde sunuluyor bunlar. Bunların ilerleyen dönemlerde belirli bir standarta gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Hava yastığı da keza öyle. Yani hava yastığı da donanım olarak sunulmamalı. Ya da donanım seviyelerinde hava yastıkları işte 2'ye, 3'e, 4'e, 5'e, 6'ya çıkarılmamalı. Standart olarak 6'ya hava yastığı Avrupa'da olduğu gibi Türkiye'de sunulmalı. Bunun tabii tek başına markalara yüklememek gerekiyor. Bu entegre bir iş. Devletle entegre olup bu güvenlik özelliklerinin standart hale getirilmesi gerekiyor. Bununla ilgili tabii işte ÖTV matrah güncellemeleri, teşvikler verilmesi gerekiyor. İnsanın sağlığı ve güvenliği açısından bu çok önemli. Nihayetinde kazaların yüksek oranda kazalar sürücüden kaynaklı olduğu raporlarda sabittir. Bu teknolojik ve güvenlik seviyelerini ne kadar artırırsak, ne kadar standart hale getirirsek kaza yapma olasılığı da o kadar azalıyor. Jeep Compass'taki sesli komuttan bahsetmiştim. Bu Mercedes'lerde olan bir özellik var işte. Hey Mercedes dediğiniz zaman araç sizinle konuşuyor. Bazı özellikleri kullanabiliyorsunuz. Compass'ta da bu var. Hey Jeep, klimayı aç.
2, Seslendirme kontrolünü açtım.
Teşekkür ederim. İşte böyle seslenerek işte müzik değiştirebilirsiniz. Radyoyu aktif hale getirebilirsiniz. İklimlendirmeyi, klimayı aktif hale getirebilirsiniz. Navigasyonunuza sürüş rotasına ilave olarak başka bir yere daha gitmek istiyorsunuz. Onu ekleyebilirsiniz. Hey Jeep diyerek. Hey Jeep. Evet.
İptal edildi.
Tamam. <laughs> Compass'ın tavanı da boydan boya panoramik cam tavan. Aynı zamanda açılabiliyor. Yine buradan kontrol edebiliyorsunuz. Onu şöyle açalım. Tamam, işte açılıyor. Tekrardan kapatalım. Aracın teknolojisinden, güvenliğinden bahsettik. Motorundan da bahsedelim. 1.3 benzinli turbo bir motora sahip. 150 beygir gücünde 6 ileri çift kavramalı otomatik bir şanzımana sahip. 270 Nm tork üretiyor. Veriler güzel. Tabii gönül isterdi ki yüksek bir jipe biniyoruz. 2 litrenin 3 litre benzinli bir motora binelim gönül isterdi. Ülkemizdeki vergilendirilmeden dolayı 1.3 motora biniyoruz. Yani tepkimeleri iyi, iyileştirilmiş bir motor. Diğer Compass modellerine göre. Bir sport modu var. Bir de normal kullanım modu var. Sport moda aldığınız zaman şuradan tuşa basınca alabiliyorsunuz. Sport modu aldığınızda gaz tepkimeleri daha iyi hissedebiliyorsunuz. Şöyle alayım. Tekrardan sport modu kapattım. Ya araç tabii ki kendisi de yani anahtar cepte, eller serbest, kapıları açabiliyorsunuz. Tabii elinizi atmanız lazım kapıya için. Kapı kendi kendine açılmıyor. <laughs> Anahtar cepte. Eller serbest, bagajı açabilirsiniz. Ayağınızı bagajın altında bölmeye ayağınızı uzattığınız zaman bagaj kapağı açılacaktır. Tabii açılma hızı biraz yavaş ama ona rağmen konfor sağlayan bir özellik. Yani beklemeye değer mi? Değer. Niye değmesin? Yine otomatik açılır bagajı, işte eşyalarınızı yerleştirdiniz. İşte bagaj kapağının üzerindedir ya normalde. Orada bir yerdedir. Sağda soldadır. Tuşa basıp tekrar kapatırsınız ama Jeep Compass'ta öyle değil. Hemen yan tarafta tuş bulunuyor. Kolun elinizle dokunduğunuz zaman çekildiğinizde bagaj kapağı kapanacaktır. Yani öyle hızlı da kapanmadığı için işte kafam sıkışır falan gibi bir durum da yok yani. Evet, şimdi otomatik park yardımını, aracı kendi kendine park yapıyor. Onu göstereceğim. Az önce ben denedim, oldu. Buradaki tuşa bastığınızda aktifleşiyor. Ben sola sinyal verdim. Yani sola park etmesini istiyorum. Şu an ilerliyorum. Bulduğu zaman bize haber verecek.
Yer bulundu. İlerlemeye devam edin diyor. Tamam, devam ediyoruz. Durun ve elleri direksiyondan kaldırın dedi. Tamam, kaldırdık.
Ben insem mi?
Yok, inmene gerek yok. O kendi kendine park edecek şimdi. Sen şu ekrana bak. Şimdi Jeep Compass'ta otomatik park etmeyi göstereceğim. Ben 3-5 defa denedim. Yani tecrübe etmeden önce bilmeniz gereken bazı durumlar var. Tecrübe ederken bir sakatlık çıkabilir. Şimdi aracı D'ye alıyorum. Konsolda bulunan Park On tuşuna bastık. Aktif park sensörü aranıyor diyor. Ben yavaş yavaş ilerliyorum. Yani acele etmeyin. Burada yavaş yavaş ilerlemeniz önemli. Bir dakika, sinyali unuttuk. Sağ sinyal verdim. Ben sağ tarafta park etmesini istiyorum. O önemli. Şimdi söylemem gereken önemli bir şey var. Şimdi bu park yerini bulurken bulsun, ondan sonra söyleyeyim. Tamam, bakalım bulacak mı? Evet, ilerliyoruz. Evet, yer bulundu. Durun ve elleri direksiyondan kaldırın dedi. Şimdi vitesi geriye geçirin. Evet, geriye taktım. Çevreyi kontrol edin ve geri gidin dedi. Şimdi yavaş yavaş ayağımı frenden çekiyorum. Evet, gazladım. Bakın direksiyon yolunu bulacak. Evet, park ediyorum. Bakın. Şimdi ayağım bakın frende, aracı kontrol ediyorum. Yani ufak ufak fren yapıyorum hızlanmasın diye. Malumunuz. Evet, bakın park ediyor şu anda. Bakın. 360 derece kamera sistemi dediğimde, kuş bakışı dediğimde bu. Bakın bütün çevreyi gösteriyor. Evet. Stop dedi. Vitesi D'ye geçirin dedi. Çevreyi kontrol edin, yere girin. Yani gitmek isterseniz tabii. Yani benim için şu anda park bitmiştir. Evet, park aldım. Söylemem gereken önemli şey şöyle. Buradaki en önemli püf nokta şu. Sistem park edeceğiniz yeri buldu. Sola ya da sağa sinyal verdiniz. Buldu diyelim. İşte komutlara uyuyorsunuz. Buradan gösterge panelinden söylüyor. Geriye gidin dediğinde siz ayağınızı gazdan çektiniz. Aracı bıraktınız, geri geri gidiyor. Yani ayağınızı frenden çektiniz. Gazladınız, geri geri gidiyor. Çektiniz tamamen ayağınızı. Dolayısıyla araç geri geri giderken hızlanacaktır. Siz eğer fren yapmazsanız, ben denediğim için, tecrübe ettiğim için söylüyorum, otomatik park sistemi devreden çıkıyor. Dolayısıyla devreden çıktığı için kaldırıma vurabilirsiniz, diğer araca vurabilirsiniz. Dolayısıyla frenle aracın hızını maksimum seviyede düşük tutmanız gerekiyor. Böyle ara ara fren yapıp, yani tamamen fren yaptığınızda zaten araç duracaktır.
Böyle hafif hafif frene dokunup aracın hızını kesmeniz gerekiyor. O zaman sistem devreden çıkmıyor ve güvenli bir şekilde bir park edebilirsiniz. Bu çok önemli. Altı çizilecek nokta, altını çizmem gereken noktaydı bu. Dolayısıyla otomatik park ederken frenden ayağınızı mümkün mertebe uzak tutmayacaksınız. Bundan bir önceki kanalda yayınladığım videoda Skywell ET5'i anlatmıştım. Oradaki sistem otomatik park tamamen araç park ediyor. Frene, gaza ya da direksiyona dokunmuyorsunuz. Araç şeyi bulduğunda, park yerini bulduğunda siz bütün her şeyi çekiyorsunuz ellerinizden. Hatta ellerinizi enseye alıp dijital ekrandan izleyebilirsiniz parkını. Ama Jeep Compass'ta frenden ayağınızı çekmemiz gerekiyor. Tekrar altını çiziyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu haftaki videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.